Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine tabii ki Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk iki bölüm maden ve işte böyle birkaç malzemeleri toplama oldu. Demir'e ziyarete daha gitmedik. Arkadaşlar Demir'in evini hiç bilmiyorsunuz. O neler yaptı işte, ne yaptı bilmem ne yaptı hiç bilmiyoruz. Ona da <laughs> bir ara ziyarete gideceğiz.
Top Secret.
Tamam. Şimdi geçen bölüm ben ev temellerine girmiştim. Demir de ev temellerine girmişti. Değil mi Demir?
Evet, biz ev yapıyoruz, köy yapıyoruz şu anda. Köyümüzü yapıyoruz.
Sen direkt köye girdin. Ne yapacaksın? Nereden bulacaksın köylü? Daha köylü yok.
Yok ya, görünüş olarak.
<laughs> Arkadaşlar ben şuraya tilt olduğum için şurayı düzelteceğim. Eşit olsun diyorum. Şöyle olacak. Sanırım. Geçen bölüm bayağı odun kastım ben. Hızlandırılmış şekilde size izletmiştim zaten. 4. Hemen şuraya da bir bakayım. 4 olması lazım. Okey, o zaman burayı da kıracağız. Tamam. Bu bölüm evi bitiririm ya herhalde. Ben.
Bizim burada meşe yok, meşe ekmem lazım.
Tamam arkadaşlar. At ayarladım. Şimdi bu bölüm şu madene girelim bence. Çünkü burada bayağı hayvan gibi.
Ektiğim ağaçta arı çıkmış.
Bu madende hayvan gibi creeper. O, yu, bu. Lan baltam kırıldı şansımız. Arkadaşlar yandık. Oha! Parkurcu şey. Bu balta yeter inşallah. Bunları vurmaya. Patladı. Aa, mob griefingler false kalmış. Creeper bir yeri patlatmıyor. Gamerillo mob griefing false. Kusura bakmayın arkadaşlar. Eskiden server vardı. O yüzden ayarlar öyle kalmış. Meğer ben yattım bu arada kanka.
Tamam.
Güzel, uyuduk uyandık.
Yeni bir gün.
Yeni bir sabah. Madene sinir oldum ben. Daha yaratık var ama görüyor musunuz şu an? Bilmiyorum da.
Ben bal yapabiliyorum. <laughs> Ektiğim ağaçta arı çıkmış. Arı yuvası.
Vay vay şansa bak.
Çok yakın köye.
Öl be. Tamam. Bu da öldü. Burayı ışıklandıralım. Ve buraya güzel bir maden girişi falan yapabiliriz aslında. Orayı kullanırız bence arkadaşlar. Güzel bir yol çekip bak girdi. Hemen geç hadi geç hadi geç.
Şu an lag girdi sunucuya. Evet. Arada böyle bir laglar oluyor. Bunları bir toplayalım. Şimdi bir tane balta ve meşale yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle. Bunları alalım. Crafting table'ı nereye koymuştuk ya biz? Crafting table'ımızı koyalım. Enderman sesi duyuyorum. Bir tane balta yaptım arkadaşlar. Tavuk eti yiyelim bir tane.
Arıyı öldürsem içinden ne çıkar?
Bilmiyorum ki. Sen neler yapıyorsun Demir şu an?
Ben tarım.
Tarımcı Demir. Lan sen yeniden mi doğdun? Bak bu maden ufak dememek lazım. Bayağı büyük ya aslında. Madeni temizledikten sonra kullanabiliriz aslında arkadaşlar. Baksanıza.
Acaba sen neler yapıyorsun?
Ben birkaç yaratık öldürüyorum. Hala zombi sesi geliyor ya. Burayı biz temizlemedik mi? Tamam, burayı şöyle toparladık. Zombi sesi aşağıdan geliyor. Demek ki daha aşağılarda neler var. Salak örümceği de öldürdükten sonra şöyle buraları full ışıklandıralım. En azından şimdilik yaratık doğmasın. Ama aslında buraya güzel bir maden evi tarzında bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın. Bir dakika, şöyle meşale yapayım bir daha. Burayı son kez ışıklandıralım. Tamam, her yer ışıklandı. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir kolon var. Bu kolonu aslında böyle güzelleştirip kolon yapıp böyle büyük bir kolon. Sanki mağarayı tutuyormuş gibi. Şuradan bir giriş ayarlarız. Ve buraya güzel bir maden evi yapabiliriz aslında. Aklıma güzel fikirler geldi. Kömürleri keselim, ay kıralım. Evet. Burada da bir giriş var ama.
Bizim tarımımız ilerliyor.
Heh, evet. Burada şöyle bir giriş var. Orayı da kapatacağım ben de. <laughs> Madene giriş istemiyorum birader. Madene giriş yasak. Şurayı şöyle kapatalım.
Kum kazalım biraz.
Tamam, güzel. Tek giriş bizim oradan. Orayı da aslında bir girişten var lan oralarda. Ha, buralarda bayağı girişli yerler var arkadaşlar da. Evimiz biraz maden dolu etrafta. Ama yapacak bir şey yok. Çok acıktım lan. Ya bu çok açlığımız var. Neyse, tatlı orman meyvesi yiyelim ya.
Tabii sen rahatsın. Tatlı orman meyven var. Biz
Evet, bayağı tatlı.
Bunları koyalım. 10 demiri de lan ekme artık şu tatlı orman meyvesini yere. Ama hızlı acıkıyor.
Havaya doğru bakarak ye.
Şimdi burada da arı var. Kovan yerde. Ağacı kırdığım için. Geçen bölüm arkadaşlar burayı komple yok etmiştim. Hızlandırılmış şekilde siz izlediniz. Bütün meşeleri kesmiştim. Neredeyse. Bakın şöyle küçük küçük ufak meşeler kalmış. Burada geçen bölüm bir kanyon bulmuştuk. Buraya ilerleyen bölümlerde gireceğiz. Bu ormanı daha bitmemiş de bu ormanı da komple keseriz. Elma falan düşmüş ha. Açlığımdan yerim. Burada da bir maden var. Burayı da kapatmak istiyorum. Benim burada full kanka delikler var. Biri delik açmış.
Benim de full delikler var. Da ben kapatmayacağım. Daha güzel gözüküyor.
Ama benimkiler küçük değil. <laughs> Benimkiler kanyon. Küçük kanyon. <laughs> Şimdi şu ormanları bir alalım. Orman dedim. Odunları. Ve ev yapımıza başlayalım. Geçen bölüm temeli atmıştık. Bu bölüm bitireceğim evi. Hadi bakalım. 1, 2, çok oldu. 5 oldu galiba bu. 1, 2, 3 pardon 4'müş. Neyse önce bir üçleyelim sonra 4 yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir hızlı hızlı hemen üçlü. Şöyle hemen böyle build. Hızlı hızlı build yapıyoruz. Bir de cam tasarımı yaparız. Ama bizim de kum kasmamız lazım. Ve kum yok etrafta, hiç görmedim.
Bizim burada zaten biz kumla yaşıyoruz.
Okyanusun orası. Aynen. <laughs> Sen okyanusun orada yaşıyorsun valla. Böyle bir evimiz oldu. Çatısını da yapacağız. Şu anlık böyle arkadaşlar. Bence güzel. Temeli güzel. Ay, hemen bir elma yiyelim. Şuralara cam yapacağım. İkili ikili. Hemen ama kum toplamamız lazım. Kum nerede? Hiçbir fikrim yok. Bir dolaşayım etrafta ben.
Sen kendi evini mi yapıyorsun yoksa
Ben şu anlık kendi evimi yapıyorum. Daha köy bölgesi neresi olacak falan filan hiçbir fikrim yok.
biz krallık olacağız.
Biz şehir kanka. <laughs> Ama daha çok var maceralara. Daha demir küreklerle geziyoruz, düşün yani.
O da doğru.
Bakalım elması kaç bölümde bulacağız. <laughs>
İki bölüm oldu.
Şu an 3. bölümdeyiz. Bu bölümde bulamayacağız. Çünkü adam akıllı daha madene kimse girmedi. Böyle komple. Tam her şeyi.
Ya girdiysem ben? Aa, düştüm.
Girdiysen söyle kanka. Burada inekler varmış arkadaşlar. Bu inekleri öldüreceğim et için.
Yine düştüm. Bu ne?
Sonra bulurum ben hayvan. Koyunlarımız var zaten bayağı.
Bizim burada da koyun yok. Koyuna da gerekmiyor zaten.
Burada da bir maden buldum. Ya maden şeyiymiş arkadaş. Maden sevgisi. Bizim bura. <laughs> Her yer maden arkadaş. Burada ay çiçekleri var. Ne bakıyor acaba? Kırayım bir tane. Ay çiçeği.
Sarı boya.
Ha, neden kırdıysam. Neyse kalsın. Bir sürü koyunumuz var. 3 tane. Hatta 4-5 tane falan. 6, 7, 8 tane. <laughs> Artıyor böyle gittikçe.
<chuckles>
10 tane falan koyun. 3-4 tane de tavuğumuz var. Güzel güzel.
<clears throat>
Şimdi arkadaşlar ben evin şimdi zeminini kazacağım. Böyle topladığımız bütün kumları da eriteceğim. Ben hemen evi kazıp geliyorum.
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long. You got my booty twerking, turned up on the way
Arkadaşlar ben evin zeminini full kazdım. Odunla da kapladım. Hiç sıkılmayın diye hızlandırdım sizlere de. Şimdi yavaştan evim bitiyor. Burada da 9, 9, 18 adet camımız pişti. Hemen bu camları ayarlayacağım. Temellerini yapacağım şimdi. Dörder dörder. Şöyle 1, 4 diye. Şöyle 4. Buradan da koyacağım. Üçlü. Bir üçlü daha. Benim evim full camlı neredeyse.
Bizim camlar ne oldu bakalım?
Şöyle 2 olacak. Bir de burada bir 2 olacak. Ön kapıya eşit olsun diye. Akşam oluyor bu arada bir yandan. Bir gün daha geçti be.
Evet.
Ay, çok kazdık.
Şu küreği koyalım şuraya.
Tamam. Camları temellerini attık. Hemen bir uyuyalım. Akşam oldu, gece kimseyle karşılaşmak istemiyorum. Bir su içeyim.
Evet, suyumu da içtim. Sabahımız da olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi camlarımızı pişiriyoruz. Hop. 34 tane.
Bizim ilk ev bitti bitecek.
Bizim de ya ana evimiz. Ana yani şimdilik ana. Böyle bir 32 tane kalsın. Kalan kumları eritmeyeceğim. Çünkü beton tarzı şeyler için lazım olabilir. <laughs>
Taş kalmamış evde.
Böyle olacak arkadaşlar. Camları da ayarladık. Camları da böyle böyle teker teker koyacağım. Şimdi şöyle 2 2, ay buraları üçlü. Buralar ikili. Böyle. Buralarda üçlü. Bitti. Hemen bir daha yapalım aynısından. Şurada olması lazım da. 32 tane daha yapalım. Aa, 32 tane yapmaya gerek yokmuş aslında da. Neyse. Bitti. Evimiz neredeyse bitti. Bir çatısı kaldı. Şimdi çatıyı da şimdi yapacağım arkadaşlar. Güzel gözüküyor bence. Klasik bir ev. Klasik. Amerika tarzı ev. Amerika tarzı. Bayağı toprağım var. Şimdi onlarla temel yapacağım. Bunları alalım. Şunu alalım. Bütün odunları aldım. Gördüğünüz gibi ladin ormanımız, ay ladin ormanı, ladin odunumuz ve fidanımız da var.
<chuckles>
Onları da ekeceğim. Çünkü ben ladin seviyorum. Ve hiç yakında ladin yok maalesef. Ha, bu arada söylemeyi unuttuk. Ama neyse, videonun başında ben yazmışsımdır. Haritayı yaptık arkadaşlar. Video dışında hemen haritayı ben ayarladım. Ben sol en alttayım. Demir de ta en üstte sağ. Bayağı uzağız.
O yüzden kendimizi bulamıyormuşuz.
Bakın. Eksi 585'teyim ben. Demir 183'te, yani yaklaşık 600 blok fark var aramızda. Ama bir harita ayarladık. Temelin olduğu, işte temel diyorum. İşte bir merkezimiz olacak. Orada pazar olacak. Herkes dükkan kurabilecek. Ya öyle düşünüyoruz. Planımız öyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Heh.
Benim burada o kadar büyük bir huş ağacı var ki yani tepesi bile gözükmüyor.
Ay.
Gidiyor da gidiyor yukarı.
Vay anam. İlk defa duydum. Yarım basamaktan mı yapsam, bundan mı yapsam bilemedim. Ama arkadaşlar bundan yapacağım ya. Olmadı kırarım ben. <laughs>
Meşe ağacı dayanmıyor bize.
Hızlandırırım. Kırarım. <laughs> Olmadı. Kötü durursa. Şöyle. Bence güzel ya. Bundan yapmamın sebebi bir yandan çatı katı, hani çatı büyük olsun ki çatı katı olsun evin. Umarım anlamışsınız.
Bence güzel oldu. Bitti. Şuralara da koyacağım. Şöyle. Sonra kötü duruyor. Şöyle. Dışarılara basamak koyacağım ama arkadaşlar. Daha güzel duruyor. Ay pardon. Bence çok güzel oldu. Hatta buraya cam koyup çatı katı yapacağız işte. Planımız bence güzel işliyor evimiz, pardon. Hemen ince camımızı alalım. Camımız vardı zaten. Temel yapmıştık zaten. Hemen merdivenden. Ay tutamadım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 6. Bence çok güzel duruyor. Benim evim bitti ya. İlk evimiz başarılı başarılı. Klasik bir ev.
Bizim de ilk ev bitti.
Böyle bir merdiven daha yaptım. Ama tabii daha iç tasarımı var. Daha bahçe, tarım. İnşallah bakalım. Video kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Bir ev yapmak 17 dakika mı sürdü ya? Evet. Evimizin son hali bu. Bence güzel oldu. Şöyle içeriden şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şurası kapalı olacak. Ya da olmayacak. Bir kapatalım bakalım. Nasıl duracak lan şu?
Açlıktan ölüyoruz.
Şu an bir kafam karıştı. Kötü durabilir. Yok mu? Bunu kır. Şimdi bir yukarı bir çıkalım. Aslında üçlük bir alan oldu ya. Bence evet, yapalım yapalım. Merdivenle. Ama burayı kapatalım. Şuradan bir yerden. Ama burası direkt sıfır. Şuradan bir ikili merdiven yapabiliriz, evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi evet taşınalım. Ve videoyu sonlandıralım bence. Artık Demir neler yaptı hiçbir fikrimiz yok. Bir dahaki bölüm Demir'i ziyaret edelim bence.
Tamam.
Demir neler yapmış göreceğiz bakalım.
Haş.
Bir dahaki bölüm. Ama öncelikle ben evi bir taşıyayım arkadaşlar ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, taşındım ve evimizin son hali tekrardan sizlere şöyle göstereyim. Kapısız. Hemen bir kapı yapalım ben. Evi gösterdik, kapısız ev. <laughs> Bundan yapmayalım. Hiç çevirmeyeyim. Ladin odundan. Crafting table'ımız da burada arkadaşlar. Bir dahaki bölümde depolama falan yaparız. Onları ayarlarız. Ben kapıyı geçtim herhalde.
Ben körüm. Ha, buradaymış. Kendimiz koyacağız illa ya. Böyle ben ladin kapısını severim. Bence bu eve de yakıştı. Yakışmamış olabilir. Değiştiririz. <laughs> Bence yakışmadı, çaktırma. <laughs> Evimizi taşıdık. Bir dahaki bölüm işte evin depolama kısmını falan halledebiliriz aslında. Çünkü sandığı açtığınız zaman beyniniz yanıyor. Her şey var sandıkta. Örümcek gözünden tut odundan, cam, taş, maden. Karışık bütün sandıklarımız. Evet, evimizi tekrardan şöyle bir son halini uzaktan bir göstereyim. Bence çok güzel oldu. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Demir. Video bu kadar.
Görüşürüz.
Vallahi uzun bir video oldu. 21 dakika. Hızlandıracağız tabii birkaç yeri. Bence güzel bir video oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hoşçakalın. Bay bay.